Işığımı güneş bile kıskanır Bir bakışımı ortalık alev alır Göz göze gelen negatiflerimden aranır Açılır kapılar önüme halı atılır Avra meselesi bu şekerim tutarım istediğim anda hala tekelim Ben tekim ve hepinize yeterim Gerektiğinde beterim Benden bir tane daha yok Bir tane daha yok Benden bir tane daha yok bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Tanrım özene bezene yaratmış kulunu Ben olmuşum herkesin en güzlü de sorunu Umrumda değil kimse taş olamaz yoluma Kuralı ben koyarım girdiğim her oyunun Ağra meselesi bu şekerim tutarım istediğim anda hala tekelim Ben tekim ve hepinize yeterim Gerektiğinde beterim Benden bir tane daha yok Bir tane daha yok Benden bir tane daha yok. bir tane daha yok Bir tane daha yok Ben tekim ve muadilim yok Yok başka yok Yok başka yok Yok başka yok Benden bir tane daha yok Yok başka yok Yok başka yok Yok başka yok Benden bir tane daha yok Bir tane daha yok Benden bir tane daha yok Bir tane daha yok Ben tekim ve muadilim yok Bir tane daha yok